Samsun'da dört yüz gram olarak dünyaya gelen Aylin bebek küçücük bedeniyle belki de en büyük savaşlardan birini verdi. dört aylık yoğun bakım tedavisini tamamlayan parmak çocuk sağlıklı bir şekilde evinin yolunu tuttu. İşte boyu küçük ama hayat mücadelesi büyük Aylin bebeğin filmleri aratmayan yaşam savaşı geliyor ekranlarınıza.
Sabır isteyen bir şey, emek isteyen bir şey.
Bugün bir mucizenin tanığı olarak burada bulunuyoruz.
Prematür olarak dünyaya geldi, çok erken geldi.
Parmak bebek Aylin daha yirmi üç haftalıktı dünyaya geldiğinde dört yüz gram ağırlığa, yirmi sekiz santim uzunluğa sahipti. dört aylık mücadelesinin ardından hayata sıkı sıkı tutundu minik elleriyle.
Yeni doğan yoğun bakımda zorlu süreçleri atlattı. Bütün savaşları başardı. On parmağıyla doktorlarının, hemşirelerinin ellerine sımsıkı yapıştı.
Yeşim ve Caner çifti heyecanla yeni doğacak bebeklerini bekliyordu ama hiç hesapta olmayan bir haberle dünyaları başlarına yıkıldı. Doğumuna daha on yedi hafta vardı ki parmak bebek Aylin dört yüz gram ağırlığıyla dünyaya gözlerini açtı.
Çok zor bir süreçti aslında. Yani dört ay sürdü. Dört ay gerçekten dile kolay.
Minik Aylin hayata gözlerini açtı ama asıl zorlu aşama ondan sonra başladı. Parmak çocuk için dört aylık yoğun bir tedavi süreci başlatıldı.
Çok zorlu bir süreç. Hocalarımızın Allah ondan razı olsun onlardan. Yani çok zordu. Sabır isteyen bir şey, emek isteyen bir şey. Yani önce Allah sonra hocalarımız.
Zorlu tedavi sürecinin ardından Bayrak ailesi mutlu sona ulaştı. Tüm tedavileri başarıyla tamamlayan Aylin bebek yaklaşık üç kilogram ağırlığa ulaşarak taburcu oldu.
Bebeğimiz de bize destek verdi ve mucizeyi başardı. Şu anda sağlıklı bir şekilde eve gitmeye hazır. Annesine inşallah sağlıklı bir şekilde teslim edeceğiz.
Güle güle, geçmiş olsun.